Lan dayı yolda gidiyorum tamam, böyle ara sokaklar, ara sokaklara falan girdiğim zaman özellikle. Böyle işte orada oturan insanlar, adamlar falan. Böyle yoldan geçiyorum ya baba. Yani normal yavaş bir şekilde arabayı kullanıyorum. İşte genelde yolun ortasında duruyorlar. Sağda solda geçemiyorum böyle. Neyse yavaşlıyorum ben de. Bak yemin ederim böyle bakıyorlar ya bak. Böyle tutuluyorlar. Ya la havle la havle. Yani bu durumu çok yaşadım tamam mı? Artık burama kadar geldi anasını satayım. Neyse lan nereye gitsem sokağa ya gün içinde aşırı derecede karşıma çıkan ve hani normalde takmazsın değil mi? Bakarsın yoluna baba. Ama artık hani lan baba bıktım ya, yemin ederim bıktım. Lan böyle gidiyorum böyle bakıyorlar. Böyle bakıyorlar. Araba kullanıyorum ya dayı. Sokağınızdan, mahallenizden, köyünüzden araba geçmedi mi oğlum hiç lan? Ha? Uzaylı mıyız oğlum biz? Tipimizde, şeklimizde bir bozukluk mu var lan? Oğlum birine şöyle bir bakarsın değil mi? Hani gözün çarpar. Yani araba geçiyordur, şöyle bir bakarsın, yoluna devam edersin. Veya arkadaşınla mı konuşuyorsun? Onunla konuşmaya devam edersin. Lan baba araba geçiyor ya bak böyle. Bir de böyle arabayı takip ediyor amına koyayım. Böyle. Allah'ım neyse. Durdum tamam mı? Ee, nasıl diyeyim hani niye bakıyorsun dedim birader dedim. Birine mi benzettin dedim. Ondan sonra. Ama tabii nasıl biliyor musun moruk? Böyle ee, git girdim sokağa, adam bana bakıyor. Tutuluyor yani, bildiğin tutuluyor. Neyse ben devam ettim böyle. Şöyle hala bakıyor. Bak, aynadan, sol aynadan bakıyorum. O da bana bakıyor ama arada da mesafe var yani kanka hani. Sıkıntı olursa bunu amına koyayım kaçayım hesabı. Açtım camı. Birader dedim ne bakıyorsun? Birine mi benzettin dedim. Sağ mı soracağım amına koyayım. Böyle değişik bir konuşması var. Oğlum dedim mahallenizden hiç dedim araba geçmedi mi lan dedim. Niye tutuluyorsun bana dedim. Ondan sonra baktım iki üç tane keko ayaklandı. <laughs> Lan bunu amına koyayım. Ya moruk harbiden merak ediyorum ya. Bu niye var abi böyle bir şey? Benim son zamanlarda aşırı derecede dikkatimi çeken bir olay. Neyse lan baba onu bunu siktir et de. Benim acilen bir zurna döner yemem lazım böyle Hatay usulü soğan şey salça soslu soğanlı her şey olacak lan baba içinde dolduracak böyle. yetmiş santim yüz santim aha böyle bir zurna döner yemem lazım. Yoksa kendime gelemiyorum, sinirlerime hakim olamıyorum. Zaten sıcak bunaltmış, yanında da şöyle buz gibi bir açık ayran baba. Vallahi billahi şifa lan baba, şifa ustam lan baba. Ama buralarda da yok ki lan baba, dağın başındayım ya. Aradım aradım, en sonunda video çekeyim dedim. Gideyim bir şuralara bir yerlere daha bakayım.